Erzurum'da Bilirkişilik Kurumu üzerine önemli bir panel yapıldı. Bilirkişilik yargılamanın üç sacayağı bağlamında ele alındı.
Erzurum'da güçlü yarınlar için el ele sloganıyla önemli bir panel düzenlendi. Bilirkişilik Kurumu yargılamanın üç sacayağı bağlamında tartışıldı. Panel Erzurum Bilirkişilik Bölge Kurulu, Erzurum Barosu ve Atatürk Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi İşbirliği ile düzenlendi. Panelistler Erzurum Bilirkişi Bölge Kurulu Başkanı Pınar Demir Yılmazel, Erzurum Barosu Yönetim Kurulu Üyesi Avukat Muhammed Emin Yardımcı ve Atatürk Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ali Özoğlu.
Siz vazifenizi iyi yaptıktan sonra gerekli şeyleri kapım herkese açık. Mutlaka gelip benimle paylaşabilirsiniz.
Atatürk Üniversitesi Profesör Doktor Kemal Bıyıkoğlu salonundaki panelde sektörün temel problemleri masaya yatırıldı.
Bir bilirkişi hakkında hemen e-tebligatla e, savunma istenmemesi gerekiyor. Çünkü çok rencide olmaya başladık bugünlerde. Bu sorunlarımız Türkiye genelinden geliyor. E, barolarda bir avukatı şikayet edildiği zaman e, bir alt komisyon var veya bir bedel yatırılıyor. Onun incelenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bilirkişinin şikayetinde de böyle bir kurulun oluşmasını gerekli olduğunu düşünüyorum.
Panele katılan bilirkişiler sorularını yöneltti, panelistler soru işaretlerini kaldıracak yanıtlar verdi.
İlçeleri hazırladığınız, illeri hazırladığınız yedi bölgede e, bilirkişiler olarak dosya hazırlayıp gönderiyoruz. O illerimiz veya ilçelerimiz ödeme yapıyor ama dosya numarası yazarak atmıyor. Dolayısıyla hangi mahkemeden nereden geldiğini bilmiyorsunuz. Mesela bir Ağrı'ya veyahut da bir başka ile üç dört tane rapor hazırladıysanız bu e, ödeme kısmındaki idari işler bilirkişi arkadaşları ödeme yapacaksa şu dosya numaralı e, dosya, şu mahkemenin şu dosya numaralı olarak ücret açıklaması yaparlarsa çok e, sağlıklı olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, e, kıymetli bilirkişi, bu ödemelerle alakalı kısmı hemen not aldık. E, bunu e, mahkemelerimize, komisyon başkanlıklarına göndereceğiz. E, bu hususla alakalı sorunuz inşallah en kısa sürede çözülecek.